Herkese merhabalar, ben Özgü Güler, eğitim ve enneagram uzmanıyım. Bugün yine Gülden arkadaşımla güzel bir sohbet etmeye geldik ve konumuz gerçekten çok önemli diye düşünüyorum. Hepimizin muzdarip olduğu Türkiye'de okullar konusunu konuşmak istiyorum ve devlet okulu, özel okullar, birazcık da yurt dışı konularını temel alarak bunlardan sizlere faydalı olacak, aslında kendi yorumlarımızı da içeren ama birazcık da eğitimci olmamızın bakış açımızı şekillendirmesiyle sizlere faydalı olacak bilgiler paylaşacağımızı düşünüyorum. Hoş geldin tekrardan Gülden.
Merhabalar. <chuckles>
Şimdi bugün konuşacağımız noktada aslında biraz ilkokuldan yola çıkacağız. Belki anaokulundan başlayacağız ve devlet okullarında ne gibi bir şeyle karşılaşma ihtimaliniz var? Özel okullarda ne yaşıyoruz, ne gibi seçenekler var? Aslında özel okullarda da farklılıklar çok öne çıkıyor diye düşünüyorum. Bu noktada kendi çocuklarımızdan da, Gülden'in de iki çocuğu var, benim de iki çocuğum var. Bu noktada yaşadıklarımızla biraz kendi tecrübelerimizden de yola çıkacağız. Şimdi şöyle bir durum var. Bizim anne baba olarak aslında hassasiyetlerimiz de okul seçiminde önemli oluyor. Ha tabii ki dersiniz ki maddiyat çok önemli bir boyut hocam. Vallahi haklısınız arkadaşlar, kesinlikle katılıyorum. Fakat diyoruz ki hani ilkokul için belki de özel okula o kadar gerek yok. Çocuğa temelde verilen şeyler benzeşiyor. Dolayısıyla temiz bir devlet okulu arayalım diye düşünüyoruz. Fakat neyle karşılaşacağımızı gerçekten bilmiyor olabiliriz. E, çok arayışlara giren insanlar biliyorum. Ne yapıyorlar mesela? Gidiyorlar öğretmen arayışı, e, okulun başarısını tarttıkları, ölçtükleri arayışlara girerek işte bir okul seçip belki evini bile oraya taşıyan insanlar olabiliyor. Sonrasında öğretmeni seçmek, öğretmenle ilgili araştırmalar yapıp sıraya girmek falan gibi durumlar da devreye giriyor. Yani devlet okulunda ne yaşayacağınızı gerçekten oradaki insanlar belirliyor. Öğretmenin kim olduğu özel okulda her şeyden daha önemli diye düşünüyorum ben. Birazcık da sonra oradaki yönetimin bakış açısı, rehberlik uzmanı ile olan etkileşim, bunlar aslında çok önemli yani. Bunu biz de şu anda benim kızım ilkokul ikinci sınıfa giderken bizzat yaşıyoruz ve devlet okuluna gidiyor arkadaşlar. Detay vermek istemiyorum fakat yaşadığımız sıkıntılar var diyebilirim. Şimdi bu noktada sen ne düşünüyorsun Gülden?
Eee, şöyle, ben kendi deneyimlerimden yola çıkarak, eee, bahsedeyim. Bir eğitim danışmanı olarak. Ben, eee, çocuğumun ilkokulda devlet okuluna gitmesini ilk olarak, eee, düşündüm. Eee, daha sonrası çünkü kendim de yurt dışı eğitim danışmanı olduğum için dedim İngilizce sorunsalını bir şekilde kendim halledebilirim. Hı hı. Sorun olmaz diye düşündüm. Önemli olan benim için işte evime yakın olsun, iyi bir çevrede olsun, sınıf mevcudu düşük olsun, öğretmeni iyi olsun. Eee, kendi çocuğun kişisel gelişimine, eee, zıt şeyler olmasın, benim için yeterli bir şeydi ilkokul için açıkçası. Ve ben, eee, evime de yakın, şanslıydım. Pilot bir okul vardı. Gerçekten çok şahane bir okul. Gerek fiziki şartları olsun, gerek öğretmenleri birçok, eee, özel okulda olmayan şartlara sahip bir okuldu ve anaokuluna ilk olarak orada başlamıştık mesela.
E, fakat daha sonrasında e, tabii ki gerek bu öğrenci yoğunluklarından öğretmenlerin velilere çok fazla geri dönüş yapaması gelişimsel olarak, e, onlarla çok fazla iletişimde olamaması ve e, her ne kadar ben kayıt olduğumda yoğun bir yer olmasa da gitgide yoğunlaşması ve sınıf mevcutlarının kırk ve üzerlerine çıkıyor olması e, benim için acaba mı sorularını getirmeye başladım. Ve daha sonra ne yaptım? E, kendi bölgemdeki okulları belirledim. Öncelikle bütçelerini sıraladım. Benim bütçemde olan gönderebileceğim okulları sıra sıra gezdim hepsine. <laughs> Bir tip altı olarak öğretmenleriyle, evet yönetimleriyle, hepsiyle e, tek tek görüştüm.
Evet, kapsamlı yaklaşımla, araştırmacı ruhla, evet.
E, eğitim anlamında kendi belirlediğim kriterler vardı. E, okulları gezerken de bunları baz tutarak sorular sordum. E, ve bu yönde bir karar vererek sonuca ulaştım. E, fakat sonuç olarak Türkiye'de e, bir özel okula mı vereyim, devlet okuluna mı vereyim kısmına geldiğinizde, işin içerisine girdiğinizde biraz işler karışıyor aslına bakarsanız.
Yani oradaki karışma noktası gerçekten hani ince bir çizgi. Oraya detaya girmekten ziyade şunu aslında ben düşünüyorum. Önce hani dediğim gibi öğretmenin yaklaşımı, çocukla uyumlu mu kısmını çok iyi bilerek başlayabiliyor muyuz? Yani burada çok emin olamayız. Yani bir sürprizle karşılaşabiliyoruz. Bir risk var. Artı eğitim sürecinden önce arkadaş ilişkisi boyutundaki problemlere nasıl yaklaşılıyor? Okulda bir zor, zorbalık ortamı var mı? Yani kat nöbetçisi gibi bir öğretmen söz konusu fakat konuyla ne kadar ilgili, ne kadar e, kontrol edebiliyor süreci, yaşananları, rehber öğretmen problemlere ne kadar aktif yaklaşabiliyor? Ben açıkçası bunları e, baz alarak bakıyorum.
İşte bu özel ya da devlete aslına bakarsan değişmeyen şeyler benim gördüğüm kadarıyla.
Evet, bunları özel okulda da aynı şekilde aramamız gerekiyor.
Evet, onda da aynı şekilde yaşayabiliyorsun. Fakat benim beni tetikleyen şey bir sınıf mevcudu.
Hmm.
İkincisi e, devlet okulunda çok fazla ödev verilmesiydi. Hani aynı okula giden başka tanıdıklarımız, komşularımız da olduğu için o ödevleri görünce ben e, sonuçta daha farklı şeyler düşünmeye başladım.
Hmm. Hmm. Evet.
Ve seçtiğim okulda da ödev olmayan bir okul seçtim.
Hı hı.
Ama bu tabii ki bu benim çerçeveme göre böyleydi.
Evet, senin bakış açın.
Başkası daha akademik bir şey isteyebilirdi.
Şimdi baş şöyle olabiliyor.
Hı hı.
Mesela ödeve bakış açısı çok kişisel aslında. O anne babanın nasıl yaklaştığıyla da ilgili.
Evet, kesinlikle. Hı hı.
Ben ödev istiyorum, daha çok verin öğretmenim diyen veli de oluyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ya neden bu kadar veriyorsunuz? Aynı ödev miktarına çok hani farklı şekillerde yaklaşabiliyoruz.
Hı hı. Evet. Evet.
Orada bizim tercihimiz de belirleyici.
Ben evet kesinlikle. Benim e, tabii ki ödev e, aslına bakarsanız herkesin savunduğu bir şey belli bir miktarda belli sürelerde. Fakat bunu ödev formatında değil daha çok proje formatında olması benim için önemli. Mesela biz e, yurt dışı eğitimle ilgilendiğim için sonuç olarak yurt dışındaki eğitim sistemini biliyorum vesaire.
Hmm.
E, kendim de orada ilk olarak au pair olarak gitmiştim ve benim de bakımından sorumlu olduğum ilkokul ve ortaokul çocukları vardı. Onların Ödevlerini görmüşlüğüm var ve buradaki e, durumla hep kıyaslamışlığım var.
Peki nasıl bir kıyas yaparsın? Orada dediğin gibi eğitim sistemi çok benzeşiyor aslında.
Evet.
Ve hepimizde dünyada ezberci bir sistem var. Birkaç ülke dışında diyebiliriz.
Evet. En basit şöyle bir anımı anlatayım. Bize yeni gelmiş bir şey. Sene iki bin altı, au pair olarak İngiltere'deyim. Çocuğun e, matematik ödevlerine bakıyorum. Matematik ödevinde soru şu şekilde. İşte X bir futbolcu şu kadar gol atmıştır, şu da şu kadar atmıştır, toplam kaç gol atılmıştır? Matematik sorusu bu şekildeydi. Şimdi bu ülkemizde matematik okuryazarlığı dersi olarak ilkokulda okutuluyor. Çünkü çıktı olarak iki artı iki eşittir dört demek değil, matematik okuryazarlığı olarak bunu bir cümleye dökmek önemli bir şey. Bunu da aynen.
Biz, biz ne yaptık biliyorsun, eğitim sistemini ilk önce sınavda getirdik bu mantık muhakeme tarzı soruları.
Evet.
Ondan sonra öğrenci sınavda bu şoku yaşadıktan sonra bir baktık ki bütün ortaokuldaki L G S sınavına hazırlık öğrencilerinde hani bu yeni nesil sorulara hazırlık bakış açısı gelişti. Ne oldu? A iki artı ikinin dört ettiğini bilmek yetmiyor. Formüller artık bizi kurtarmayacak. Ezbercilikle hiçbir yere gidemeyeceğiz. Bu sefer bütün eğitim bakış açısı dönüştü. Bir zorlanma hala yaşıyorlar. Hala çünkü ilkokulda başlamıyor bu bakış açısı birçok yerde. Özel okullarda biraz daha farklı yaklaşımlar olabiliyor mesela. Eğitim stratejileri bazında da farklı şeyler var.
Evet, kesinlikle. Ee, mesela az evvel bahsettiğim gibi yurt dışında daha çok projeyle vesaire, daha az ve projesel ödevlerle oluyor. Hafta sonu ya da okul çıkışı daha çok sporla öğrenci haşır neşir oluyor. Benim de yaşadığım ve içinde olduğum bir durumdu. Burada da aynı şekilde mesela direkt yurt dışındaki International Baccalaureate kısmını Türkiye'nin, Türkiye'de de tüm ülkelerde olduğu, tüm dünyada uygulanan bir sistem zaten benim de çok sevdiğim. E, tamamen öğrencinin e, araştırarak, e, projeler sunarak, sunumlar yaparak e, sürdürdüğü bir eğitim aslına bakarsan ki bu anaokulundan ilkokulda, ortaokulda ve e, lisede de, de e, devam eden isimleri farklılık gösteren işte pre-year program olarak ilkokulda e, başlıyor vesaire. E, bu programlar Türkiye'de bazı e, özel okullarda veriliyor. E, ve daha sonrasındaki avantajı da yurt dışında direkt lisans programlarına sene kaybetmeden kabul edilmeleri gibi şeyler oluyor. Ama benim açımdan bu programın özelliği öğrencilere çok iyi çıktılar vermesi. Yani ezberci bir sistem değil, tamamen proje bazlı çalışarak o şekilde öğrenmesi benim için çok müthiş, devasal güzel bir şeydi. Anlatamam bunu, bu programı.
Yani burada ödevin işlevselleşmesi, işlevselliğini kazanması anlamına geliyor aslında.
Evet, kesinlikle. Evet, kesinlikle. Ee, bahsettiğim şey de ben de özel okulları araştırırken ilk olarak I B okullarına baktım.
Hı hı.
İşte ilkokul çocuğum olduğu için pre-year program hangi okulda var diye baktım. Fakat tabii ki bu programı e, uygulayan var, uygulayamayan var ki gerçi hani ger- ciddi bir program, hepsi bir noktada uyguluyor ama tabii ki belli bir e, şeyleri de var aslına bakarsanız uygulama noktasında bizce, eh, bence diyeyim daha doğrusu. Daha sonra bir de sonuçta fiyat farklılıkları da işin içerisine girdiğinde şöyle bir şey de olmuş Türk eğitim sisteminde, kolejlerde.
I B eğitimini biraz devşirip bence e, ya da ne bileyim biraz ondan ilham alarak okullar kendi programlarını yaratmışlar. İşte çeşitli e, üniversitelerin profesörleriyle çalışıp muadil şeyler üretilmiş, e, müfredatlar şekillendirilmiş.
Evet, müfredatlar şekillenmiş, perspektif belli, neyi önemsediğimiz aslında ders isimleriyle falan da biraz daha farklılaşıyor.
Kesinlikle. Hı hı. Hı hı. Dolayısıyla bu da alternatif bir şey olmuş veliler için. Ee, ki bence e, hep herkes diyor ya e, bu işte yeni sınav sistemi vesaire kaldırılmıştı. İşte I B programını mı alalım, direkt Türkiye'ye getirelim. Bazı kişiler yok hayır direkt bizim e, kültürümüze uygun değil ya da eğitim sistemimize uygun değil falan deniyor. Birincisi bu ülkemizde ve tüm dünyada uygulanıyor. Herkes aynı şekilde uyguladığı bir program. Bu birincisi. İkincisi aslına bakarsanız elimizde gerçekten çok güzel müfredatlar var okullarda uygulanan. E, müfredatlar harika fakat uygulama süreçleri farklılık gösteriyor okullarda. Ya şöyle bir örnek vereyim. Belki de bu kimsenin dikkatini çekmeyen ya da önemsemediği bir şey olabilir ama benim şahsen önemsediğim bir şey. Bir okulla görüşmeye gittiğimde bana işte e, sürdürülebilir kalkınma, işte sürdürülebilir çevre vesaire gibi konulardan bahsedildiğinde işte biz çevreyle ilgili şunlar yapıyoruz, bunlar yapıyoruz deyip ben kayıt sırasında bana bir A dört sayfası verilip onu doldurmam istendiğinde e, ben nasıl diyorum? Çünkü sen eğer böyle şeyleri savunuyorsan daha en başta bana bir kare kod okutup online olarak bu işi yaptırabilirsin ki aslına bakarsan yeni jenerasyonun yapabildiği şeyler de bunlar. Kimse kağıt kürek işleriyle uğraşmak istemiyor. Yani sonuç olarak bu kadar şeyden bahsedip çok basit ufak şeyleri yapılamıyor olması benim için aslına bakarsan o çıktının alınamıyor olabileceğine bir işaretti.
Anne babalar olarak çok haklı bir e, derdimiz var. Yani ciddi meblağlar ödediğimiz için beklentilerimiz de ona göre çok kapsamlı olabiliyor. Aslında en çok önemsenmesi gereken şey oradaki e, veli, okul ve e, çocuk üçgenini gerçek manada sağlamaya çalışıyor mu bu okul? Bu anlamda rehberlik uzmanları ne kadar işlevsel, öğretmenler ne kadar e, anlayışı yüksek ve mizaca yönelik farklılıkları anlayan insanlar mı? Kalıpsal düşünceleri mi empoze etmeye çalışıyorlar? O çocuğu anlayarak ona mı doğru yaklaşmaya çalışıyorlar? Ve bizi bu işin içine ne kadar dahil ediyorlar, ne kadar çözümcül olabiliyorlar? Bunlar bence çok daha öne çıkıyor diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle. Ee, kısaca toparlamak gerekirse şöyle e, bahsedeyim kendi yine deneyimlerimden yola çıkarak. İşte özel okul mu, devlet okul mu yoksa yurt dışına mı göndersek çocuğu kısmında aslına bakarsan çok da tedirginliğe düşmemek gerekiyor. Hele ki ilkokul çağlarında. Ee, biraz daha aslına bakarsan yüreğimizin sesini dinlemek gerekiyor. Çünkü gerçekten e, en güzel kararlar bir bakıma oradan çıkıyor.
Ee, şöyle ki mesela devlet okuluna gönderebilirsiniz. Daha sonrasında e, çocuk yurt dışına gidebilir. Sonrasında belki burslu olarak Türkiye'de de bir yeri de kazanabilir. Birçok okulun burslu noktaları da var. Ya da devlette sürekli çocuk eğitimini görebilir. Siz eksik kaldığını gördüğünüz noktalarda çocuğun e, gelişimini, işte ne bileyim robotik kodlama mı istiyorsunuz, hızlı okuma mı istiyorsunuz? Ya da ne bileyim farklı ilgi alanları olan şeylerden destek mi aldırmak istiyorsunuz, spora mı yönlendirmek istiyorsunuz vesaire. Gerçekten şu an Türkiye'de çok daha fazla alternatif eğitimler veriyor. Devlet okuluna gidip ben paramı direkt sadece bunlara harcayacağım, daha da verimli bir eğitim alacağım diyebilirsiniz. Ya da işte çok fazla uğraşmayayım, aynı paraya geliyor deyip orta muadil bir özel okul da seçebilirsiniz. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Çok da o şekilde öğrencilerimiz var. Devlet okulunda çocuk eğitim görüyor. Daha sonrasında bizim lise dönüşüm programlarımıza katılıyor. Yarım dönemini ya da bir yılını Amerika'da, Kanada'da eğitim alabiliyor. Ki bir noktada sadece orta altı bile hatta denebilecek bir İngilizce seviyeyle gitmiş olmaları yeterli. Hem müthiş bir hayat deneyimleri oluyor ve müthiş bir müfredatla eğitim alıyorlar. Ve gerçekten müthiş hızla İngilizceleri gelişiyor aynı şekilde. Ve bununla birlikte hadi tüm bunları da yapamıyorsunuz. Mesela Kanada'da çok güzel sıkıştırılmış programlar var. Bir aylık lise öğrencilerine yönelik. Eylül ayında yapılıyor mesela. Ee, yanlış hatırlamıyorsam yedi yüz kırk yedi yüz yirmi saat kadar bir İngilizce eğitimi alınıyor. Sonuçta ilk bir ay Türkiye'deki e, müfredatta da çok fazla yol alınmadığı için bu süre içerisinde öğrenci çok sağlam bir ayda bir İngilizcesini geliştirerek buraya gelmiş oluyor. E, dediğim gibi lise dönüşüm programlarında çift diploması olmuş oluyor. E, ki bunun hepsini ben geçiyorum. Müthiş bir hayat deneyimi lise öğrencisi için. Yani dolayısıyla özel okula mı verdim, işte devlet okulunda kaldı, vah vah tüh, işte özel okula param yetmedi, yurt dışına da gönderemiyorum demek değil. Aslına bakarsanız seçenekler var. Korkmayın, bir şeye başlayın. Sonrasında yolunuz bir şekilde evrilir. Ee, çok da fazla tedirginlik yaşamaya gerek yok.
Bir de şey de var ya, hani böyle bir çok yüksek standartlar aramak da çok yanlış. Yani her yerin artısı eksisi var. Mutlaka ki bir yerlerde bir problem oluşabilir. Bunu da normal görmek lazım. Ve sonrasında dediğin gibi e, yani ilkokulda bir şeyler eksik kalabilir ama telafisi her zaman mümkün. Doğru yaklaştığımız zaman, bilinçli yaklaştığımız zaman e, aslında çocuğu, yani eksikler dediğimizde ailede tamamlandığı noktada dışarıdaki eksikler bir şekilde gideriliyor diye düşünüyorum yani.
Hı hı. Bir de şöyle, evet eğitim sistemimizin eksikleri gerçekten var. Ama gerçekten çok iyi eğitimciler de ülkemizde var.
Evet, buna çok inanıyorum.
Gerçekten iyi müfredatlar yaratmaya çalışan insanlar var.
Ben özellikle bu son beş yıldır eğitimcilikte inanılmaz farklılaşma, bilinçlenme görüyoruz yani. Çok mutluyuz bu konuda bizler de eğitimci olarak. Sizler de kendi ebeveynlik tarzınızı, okullardan beklentinizi, çocuğunuza yaklaşımınızı sorguladığınız bir sohbet olmuştur diye ümit ediyorum. Son söylemek istediğin bir şey var mı? Kapanışı yapalım.
Ee, son söylemek istediğim, dediğim gibi e, yüreğinizin sesini dinleyin. E, çok da kafanızı karıştırmayın.
<laughs> Evet.
E, Evet, eksikler var ama güzel şeyler de oluyor. Daha da iyisi olacaktır diye düşünüyorum. Bir şeye başlarsınız, başka şeylere evrilir. Her zaman tek bir yol yoktur. Her zaman onu söylerim. A planı yoksa B vardır, B yoksa C vardır. Mutlaka bir çıkış yolu vardır. Önemli olan siz ne istediğinizi bilin, ne yapmak istediğinizi bilin. Ee, demek istediğim bu.
Çok teşekkür ederiz katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Sizler için de ufuk açıcı bir sohbet olduğunu ümit ediyorum. Yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.